Verici haritadayız ve savunmada Big Clan başlıyor, hücumda FunPlus Phoenix başlıyor. Onlar B'yi tercih ettiler ve net bir hücum gerçekleşecek. Yine Sova ile oynadıklarını belirtelim ve Twisten smoke içerisinde bayağı hasar var.
Wow.
Sugetsu'nun canı yarıya indi. Zyppan düştü. Raze yok.
Kendi kafesini çok zorladı orada. Entry'yi de buldular. Dediğin gibi Zyppan'ı kaybettiler. SUYGETSU yalnız arkadan da gelen bir aslan var. Sugetsu'yu yakaladı. Yalnız uzak mesafeden Shao'dan da güzel bir trade. Şimdi durumu dörde üçe getiriyor Big Clan.
Astra.
Tekrar A'ya.
E, aynı zamanda A'da bir tane Cypher Trap'i var ki B'yi hatta üçleme kararı geldi son otuz saniyede.
Thirty seconds left.
E, burada Viper'ın smoke'u, şimdi Angel bu smoke'u yerden alacak e, galiba. Smoke içlerinde bir oyuncu arıyor. Arkadaşları da yavaş yavaş B Heaven'dan hareketlenmeye başladılar. Angel düştü.
Vay.
Burada problem büyük artık.
Last player standing.
Kaspe yardımda başarılı. Kalan son isim Shao oldu ve tabanca roundunda oldukça güzel bir performans.
Yalnız B'deki oyuncular biraz kalabalık. Hani e, bir problem yaşanırsa acil dönmeleri lazım. Bu arada Heaven tarafında iyice kalabalık olmaya başladılar. Atılan bir kuş var. İçeride Obnoks. Yavaş yavaş yalnız soldaki oyuncuyu fark etmesi lazım. Arkadaşını kaybetti. Kaspe'yi kaybetti. Trade geliyor artık.
Thirty seconds left.
Obnox'un nerede olduğunu biliyorlar. Üzerine gidebilirler. Mermiler geliyor. Shao'dan kaçamıyor Obnoks. Ve durumu üçe üçe getirdi. A tarafından plant'ı alacaklar.
Spike planted.
Shao'nun pozisyonu kuvvetli.
Çok zor. Çok zor. Yani burayı take'i yapabilmek çok zor. Elde bir tane operatör, bir tane shotgun var. E, diğeri de rifle değil. Spectre. Ya buradan ilerlemek zaten çok zorken bir de yer gök haline geliyor. gob b çıkmaya çalışacak. Yakında oyuncu bulabilmesi de pek mümkün mü bilmiyorum. Twisten içeri girdi. AslaN kill çıkartamadı. Twisten! SUYGETSU tarafından yakalanıyor. Yakında bir tane trap var. Ve direkt peek'e çıktı Twisten. Başarılı ama orada başka bir oyuncu daha var. Çok öne çıktı. Yakındaki oyuncuların infosu da geliyor. Twisten ultisi sayesinde Kaspe bir kill daha bulmuş. Avantaj tekrar onlara geldi. Kaspe oldukça başarılı.
Thirty seconds left.
Canı Sugetsu'nun.
Hadi canım.
Kaspe'nin temizliği.
One enemy remaining.
İnanılmaz. Her ki üç oyuncu birden peeklediler. Ayrı ayrı peeklediler. Hepsini de yakalıyor Kaspe. Twisten B savunmasında ilk entry bulmuşlardan hemen bir ulti kullandı. Kendisi yakalanmasına rağmen arkadaşlarına çok güzel bir pozisyon bırakıyor ve AslaN'dan gelen çalışıyorlar.
Doğru çıkmaya
Angel, gob b yine aynı pozisyonda. Son otuz sekiz saniye var. Bir yavaşlatma bırakıldı. Bir de görüşü kapatmaya çalışacaklar. Bakalım Angel yalnız kullanılan oktan sonra gob b otuz üç canı var.
Thirty seconds left.
Aşağı kadar atlamayı başardı. Şimdi onu arıyor. Bakalım bulabilecekler mi Angel? Az kalsın kendisi düşecekti. Saç içerisinde Kaspe düşüyor. Obnoks hayatta kalamadı ve B tarafını vura vura açan bir F P X şimdi roundu kazanmaya yakın. dörde iki retake için gelecekler ama Astra bekliyor onları.
Spike planted.
Ya şu an oyuncuların düştüğü yerler bile e, Big Clan için savunmanın ne kadar koordinasyondan uzak ve kötü yapıldığını gösteriyor herhalde.
Gobbi'nin orada zorlandığında daha iyi bir desteğe ihtiyacı vardı. İki oyuncu ona peeklediler. Angel onu düşüren isim oldu. Önemli bir açılıştan sonra site'deki oyuncuları da yakalamayı başarıyorlar. FunPlus Phoenix artık bu saatten sonra herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmayacak. İki oyuncu yavaş yavaş geriye çekilip ya exit frag arayacaklar ya da direkt olarak bu silahları korumaya yönelecekler. Twisten, Viper'ın pozisyonu kritik, Heaven'a ulti açmayı tercih etti. Gayet akıllıca Angel'ın bu kararı. A site'a doğru yönelecekler birazdan. Trap'ler yavaş yavaş kırılıyor. Mermiler geldi ama isabet bulunduğuma emin değilim. Çok iyi bir şekilde. Açığa çıkan oyuncu, trap işe yaradı ama Zyppan'dan çok çabuk bir karşılık var.
Oh!
Kaspe hala kafesin içerisinde. Site'da Twisten kill çıkarmayı başardı. Zyppan üstüne gidiyor. Yine takas var. Kaspe'nin yapacakları artık çok kritik. Son yirmi dört saniye. Kullanılan bir tane Cypher ultisi yeri açığa çıkardı. Kaspe'nin nerede olduğu belli. Gob b mükemmel bir kill.
Sonrası çıkış.
iki ve üç. Zyppan site'ı ultiyle boşalttı. İlerleyebilecek mi ama?
Hala üçe iki. Şimdi kullanılan bir ulti var. Kaspe yaklaşmaya çalışıyor. Yalnız orası da bırakılan bir yavaşlatma. AslaN
Dash'i de var, zıplaması da var aslında. Ulti ile fark yaratabilir.
alacak gibi bu roundu. Yalnız yer gök aynada kullanıldı. Şimdi biraz görüş kısıtlı. AslaN içeriye doğru sızmaya çalışıyor. Altındaki oyuncusu Getsu o oyalanırken Kaspe kill'i çıkartmış ve AslaN.
Kalabalık bir şekilde e, FunPlus Phoenix ama e, tünelde hala kontrol Big Clan'da.
Hayret. Gob b yok orada tabii. Bu arada Angel aşağıdaki oyuncuyu bulabilecek mi? Gob b site'ın içerisinde Kaspe'den yardım var. Bu arada gob b üzerinde kullanılan ulti çok fazla hasar. Zyppan SUYGETSU ile birlikte iki oyuncu düşürdüler. Obnoks şöyle bir zamanlama yakala yakalamaya çalışmıştı. Bir flash kullanıyor. Üzerine gelecek iki oyuncu vardı ama Obnox'u da yaşatmadılar. İçeride bir temizlik var. Her yerde bir F P X oyuncusu AslaN bu kill'i çıkartsa da ardiis'i yakalasa da artık durum üçe bir.
Ya yok.
Dediğin gibi pek alınacak bir round değil.
Olabilir.
Evet. beş üç. Şöyle bir A tarafına hızlandırılan oyun var. Yalnız iki oyuncu da rampaya kadar artık çok yaklaştı. ardiis. Viper duvarı arkasında kullanılan ok. AslaN dikkatli bir şekilde bekliyordu. Yalnız yaklaşmaya karar verdi. Şöyle bir dash atıyor canını kurtarabilmek için.
Az kalsın.
Çok az canlı oradan kaçtı. Yalnız flash'tan etkileniyorlar Kaspe. Zyppan'ı yakaladı. Şimdi canını kurtarmaya çalışıyor. Aşağı atladı Kaspe. Bu arada SUYGETSU ile birlikte Shao.
Oo.
İki oyuncu birden düşürdüler. Angel'ın önü kapalı.
Yani burada AslaN iş yapamadı arkadaşları. Flashlardan, çekmelerden çok etkilendi.
Oh!
Sağda bir oyuncu var, ardiis takası aldığı için. Hala avantaj FunPlus Phoenix'te. SUYGETSU üstelik yukarıda gob b'yi düşürdü ve AslaN çoğu roundda olduğu gibi sona kalan oyuncu oldu. Aslan'ın üstüne Cypher. SUYGETSU hamle yapacak mı?
Birazdan o duvar yavaş yavaş açılacak gob b.
Çıkıyor ama AslaN.
Yani buradan yine bir intihar görevinde mi yoksa canını kurtarabilecek mi artık? Drone'la birlikte yerini görmeleri lazım.
<laughs> Yani
Orası değil.
çok sıkıntılı bir pozisyondan çıkıyorlar. Slow'dan çıktılar. Gob b hamle yapamıyor. Pozisyon dışı kaldı. Bir de Satchel gitti. Gobi'ye Twister'ın ikili almış. Gobi buradan çıkarsa sıkıntı büyük olur ama onu izlemeye devam ediyor Angel.
Oo.
ardiis de bir kill çıkardı. üç ve üç site altında Kaspe var. Ancak bir kill çıkartabildi ve iki ve ikide site'ı kontrol eden FunPlus Phoenix hızlı bir retake denemesi. Obnoks takım arkadaşından bağımsız oynadı. AslaN yine yapayalnız. Ve biliyorlar yerini.
Yani şimdi bu ne yapabilir AslaN?
Spike planted.
SUYGETSU ile Angel çok erken bir kill'e ihtiyacı var. AslaN ilk oyuncuyu fark etti ama Angel üçüncü kill'i. Tane pistolle oynamak zorunda Big Clan. Shao.
Agro
Uf.
kurtulduğu için şanslı gob b. Burası çok kalabalık, bunu biliyorlar. Drone gitti, keşif oku gitti. Gob b cam tazelemesi alacak bir flash. Peki burada Obnoks belki bir kill çıkardı ama Obnox'un killine karşılık Angel hazır. Gobbi'de bir ulti var. Ortayı boş bırakırlarsa ki yer gök ayna geldi Kaspe'den. O yüzden bu ulti kullanılabilir artık burada gob b tarafından. Gobbi'nin duvarı yok. Bu ultiyi artık açması lazım. Herhangi bir tehdit olmadığı için.
Here.
A'ya doğru ilerleyecekler. Burada artık A site'da da herhangi bir savunma oyuncusu olmadığı için bir retake zamanı Big Clan adına.
Biraz Kaspe'ye bakıyor bu round. Yani
gob b ultiyi kullanmadı. Yani
kaldır. Bir heal attı şu anda.
Spike planted.
Angel yani Kaspe bir zamanlama bulacak galiba. İkinci oyuncu Cypher çıktı. SUYGETSU. İlk düşen isim Kaspe hala pozisyon değiştirmiyor. gob b de yakalamış. Bir anda durumu üçe ikiye getirdiler. Artık alınabilir bir round. Sadece süreyi iyi ayarlaması lazım Big Clan'ın. Angel o rampaya gelmeye çalışıyordu. Angel'da buldular artık tek başına ne oluyor?
Gobbi!
Üçüncü kill'i gob b.
Sova.
Nerede ardiis? Buradan arkadaşlarına bir şekilde yardım etmesi lazım. Yalnız Zyppan içeriye doğru fırladı. Zyppan bir satchel daha kullanılıyor. Twisten'ın üzerinde bir hasar var. Hala düşmedi Twisten hayatta ve bir ulti kullanacak şimdi arkadaşları. Bu ultiyle birlikte Obnoks üzerine doğru gidiyordu Shao'nun. O smoke açıldıktan sonra bakalım Ardis'i yakalayabilecekler mi? Kendisinin kullandığı bir ok var oyuncular. Orada çok fazla ilk pozisyonu istemediler ve dörde iki, özür dilerim üçe iki bir pozisyon. Plant alınsa bile kazanılabilir mi? Shao AslaN'ı yakaladı artık ikiye iki ve süre de F P X'in lehine doğru işliyor. Bu arada gob b son oyuncu kaldı. Shao, gob b AslaN'ı da kaldırıyor. üçe bire getirecekler artık. Ne zaman düşürecek Shao? Hala hayatta. Süre de ar-, e, erimeye başladı ama arkadan birisi yetişti mi?
<laughs> AslaN. Yetişti. Bu şekilde. Big Clan ortayı ele geçirdi. Heaven'a doğru yöneldi. AslaN ve gob b ikilisi bunu bir fake olarak mı kullanacaklar? Hayır, duvar açıldı. Ama tünel kontrolü yok. Pikler geldi. Ve şu anda yalandan geliyor bu pikler. Obnoks arkayı tutarken birebir değişim yaşandı.
Astra'nın da bu arada kill çıkartması lazım. gob b içerideydi Zyppan. Kaspe ile birlikte ardiis yalnız içeride Zyppan zorluyor. Üçüncü killini buldu. Durumu üçe ikiye getirdiler şimdi Kaspe.
Oradan çıkmak için biraz vakte ihtiyacı var. Twisten o da yaklaşmaya çalışıyor. O da mid tarafından. Yalnız Spike'ı işte tekrar almak onlar açısından en büyük problem. Yakın bekleyen bir Angel var. Buradan çıkması çok kolay değil Twisten'ın.
Zyppan'da nade var. E, Twisten'ın burada olduğunu anlarlarsa bu nade elden direkt olarak çıkar. Ve orada boğulabilirler. Gördüler. Yine Zyppan'ın nade'i geliyor. Oo, başa bela olur. Smoke içerisindeydi zaten Twisten. Geri çekilmek zorunda. İki oyuncu buradan gelecekler. En azından Cypher'ı biliyorlar. Bakalım Astra'yı tahmin edecekler mi? Her yeri kontrol etmeye çalışıyor bu aşamada FunPlus Phoenix.
thirty seconds left.
Ve ilk kontak Twisten'dan yakın mesafe. Angel düştü.
Çok güzel.
Kasper'in desteğiyle Zyppan yakalanıyor. Kafayı uzattı Shao.
Ne oldu lan? Bakalım AslaN'ı önden gönderdiler. Yine bir A oyunu gelebilir. Yalnız Viper perdesi arkasında Twisten bir anda zorladı. Shao buna çok hazırlıklı. İçeride de pozisyon değiştiriyor. Bu arada bir Viper duvarı daha var. Orada içinde de Angel. Onu anlamadılar. Kaplan gönderildi. Pozisyonu değiştirmeye çalışıyor. Bu arada Vent'e kadar tekrar bir kontrol etti. Bir yavaşlatma bırakılmıştı. Yalnız bütün site kontrolü hala Big tarafına alınabilmiş değil. Bir de AslaN'ı kaybettiler durduk yere.
O ardiis.
Ay nasıl?
Görmeden alıyor bu killleri ardiis. Şu ana kadar çok fazla kill yoktu <laughs> karşılaşmada. Bu killere kill ekledi ardiis ama perde açıldığında, smoke açıldığında ardiis'in o fight'ı kaybettiğini gördük. iki ve dört tabii kırk saniye var ve iki oyuncunun da burada olduğunu biliyorlar. İkisi de buna yöneldi. Açılan buz bariyer. Ne düşünüyor burada Big Clan? Şöyle bir bakalım. gob b ses de verdi. Yakın olduğunu biliyor artık Zyppan'ın.
thirty seconds left.
Üstüne doğru iki oyuncu gelecek. Yani Zyppan'ın en azından bir kill'e ihtiyacı var ki Angel'la birlikte bu çapraz ateşte başarılılar.
Belki site savunmasında bir anda düşen bir Big Clan izleyebiliriz. Dört oyuncu birden main'den girmeye çalışıyorlar. Biraz problem olacak. Bu arada flash kullanıldı. AslaN ilk oyuncuyu fark ediyor. AslaN Zyppan'ı yakaladılar.
thirty seconds left.
İçeride arkada SUYGETSU var. Bu arada gob b ardiis'i düşürmüş. ikiye bir bir değişim. SUYGETSU'yu kontrol etmezlerse problem çok büyük.
Bakarlar.
Yalnız evet dediğin gibi baka baka çıkıyor ve vuruyor gob b.
gob b! Sobe! gob b! Her yere yetişiyor gob b. En kritik anlarda en kritik hamleleri yapıyor gob b. İnanılmaz. Ve gelen bu kill'den sonra avantaj tamamen onlarda. Nereye gidecek bu round? Angel önemli bir kill, güzel bir kill. Bir oyuncunun canı yok. Obnoks Shao'yu yakalamış. İki oyuncunun da yerini aşağı yukarı Angel biliyor.
Oh!
Köşeye dönerken son anda Obnox'u gördü ama kill'i çıkartamadı Obnoks. Dikkat etmek zorunda. gob b iyi dolandı ve bunun farkında Angel. Obnox rahatsız ediyor. Çok fazla süre kalmadı artık. Angel'ın bir yerde fake vermesi lazım. Son anda gob b'yi gördü. Obnoks zaten çok ileride. Yarıya kadar almaya çalışmayacak. Fake verdi.
Oh!
Obnox'un bir mermilik canı var ve Angel
İleride oradan çevirmek çok daha zor olacak. Bu arada Shao site içerisinde o kadar hızlı düştü ki AslaN.
Çıktığı anda bir teki gönderdi Shao'ya. Yalnız Heaven'dan bir yardım var. Zyppan en azından gob b'yi bulmuş.
Oo, güzel ulti.
Şimdi bir ulti kullanılıyor direkt ardiis. Obnox'un üzerine. B main'den girmeye çalışıyorlardı. AslaN da düşüyor.
Ardis'in aldığı bir kill daha. Bu sefer silahıyla geldi ve şimdi ortada Twisten. Önemli bir vuruş. Ulti kullandı. Site'de tünelden geri dönmeye çalışıyor. Kullanılan yer gök ayna var. Ee, Kaspe Twisten ikilisi burayı geri çevirmeye çalışacaklar. Angel smoke'unu attı tünel önüne doğru. Açılıyor bu smoke. Ve iki oyuncu da smoke arkasında kaldılar. Ama nerede olduğu belli. Ve Kaspe'nin saç üstünde yıldızları da var. Bunlara dayanarak oynamaya çalışacaklar. Bir de ulti açıldı. Angel tarafından işleri iyice zorlaştırmaya çalışıyorlar. Şimdi yarıya kadar alınabilecek mi? Hayır. Alınamadı yarıya kadar. Twisten'ın on dokuz canı kaldı. Sadece Kaspe hamle yapmak zorunda. Açılıyor SUYGETSU, Angel ve F P X roundu süre son ana gel- gelirken kazanacak.
Oh!
sıfır sıfır on. Önemli bir sınav verecek. AslaN ilk bıçağında isabeti buldu. Zyppan yine bu bıçaklarla zorluyor. AslaN çok iyi hasar verdi. Twister'a pozisyonu pasladı. Birebir değişim. İnisiyatif aldı ardiis ama yine birebir değişim oldu ve iki ve ikideler. Gobbi'nin ultisi var. Kaldırdı Obnox'u. Artık kişi avantajı Big Clan'da.
İçeriye yani tekrar dönecekler ama işte Cypher açılıyor. SUYGETSU. Birazdan yalnız bu sesi belki duymuş olmuş olması lazım.
Bakmıyorlar. Bakmıyorlar.
Obnox'u yakaladı SUYGETSU. AslaN'a da gönderiyor mermiyi.
B. Oyun B. Her şey belli.
İnanılmaz bir oyun. Ama daha yirmi saniye, yirmi beş saniye var.
Ve B'ye doğru ilerlerken Angel B'yi terk etti. Retake oynamak istiyorlar galiba. Heaven'da birlikte oynamak istiyorlar. Arkadaşlarıyla şimdi gob b en köşeye alacak plant'i. Site'ın içerisinden ayrılma gibi bir lüksleri kalmadı artık Big Clan oyuncularının. Bu plant'i koruyabilmek için duvar kırılacak Angel. City'de ses yapıyor SUYGETSU. Sonuna kadar beklenilecek. SUYGETSU'nun arkadan tabii geleceğini bir şekilde tahmin etmeliler. Çünkü ortada iki tane oyuncu düşürmüştü. Çok uzun bir rotasyon izledi SUYGETSU. Yavaş yavaş site'a doğru hareketleniyor. Onu bekleyen isim Kaspe. Bu fight önemli. Angel düştü.
Aa!
Gobbi'den iki kill. Yine clutch anında gob b ayakta.
Nasıl?
Geçmediğini biliyor SUYGETSU'nun. SUYGETSU yavaş yavaş site'a hareketlenecek. Ses kastı gob b ama SUYGETSU bu onun roundu bu sefer.
Aa, nasıl? Onu direkt düşürebilir.
Eğer ardiis hemen elden çıkarabilseydi ama pozisyonda anlayabiliyorum Ardis'in neden şok okuna davranmadığını. Ve şimdi de Trap burada oyuncuları yakalıyor. Zyppan'ın pozisyonu kritik. SUYGETSU'nun burada vereceği destek önemli. Kamerayla birlikte iyi bir film çekti. Shao duvarı kıracak. Cypher burada yakın. Shao!
Aa, arkadan.
O kill çıkardı, büyük şans ama smoke içinde Shao! Az kalsın bir tane daha vuracaktı. Zyppan kill almış ardiis smoke içerisinden bir tane daha vurdu ardiis'in bu smoke içinden. Kaçıncı kill'i? iki ve üç oldu.
Tekrar deneyecekler. yirmi canı var AslaN'ın. Şimdi aşağı atlayacak Kaspe. Arkadaki oyuncuyu bulması lazım ama AslaN'ı kaybettiler ve SUYGETSU site'e geçir.
B'de.
Daha doğrusu B main yolunda, yani şimdi herkes açılırken bir anda üç oyuncu üçer üçer karşılaşacaklar.
B bomboş. Aa.
Shao çok dikkatli. Kaspe bu arada Obnoks üzerinde kullanılan bir ulti var. Zyppan'ın pozisyonu çok kuvvetli. üç kill ile tamamlıyor.
Asit havuzu içinde.
Zyppan'ın da trade'i de alınamadı.
Yalnız Twisten. Ardis'i burada yakalar mı? Altta olduğunu anlayabilecekler mi? İkisinin arkası dönük.
Oh!
İlkini yakaladı Twisten ama Angel arkasını dönmeyi başardı. Obnoks. Geliyor takası oluyor yine birebir ve SUYGETSU ile oynayacak Obnoks. Obnoks, özür dilerim. yirmi beş saniye plant'i alacak. altmış canı var. SUYGETSU koşa koşa geliyor. Gördü. Önemli bir fight. SUYGETSU ultiye attı ve headshot açısında Obnoks kaplanda mıydı ben?
Vay arkadaş.
üç kişi kalacak. Cypher yok burada bu sefer. Atılan asit havuzu Angel fazla açıldı.
Çok iyi.
İşe yaramadı. İşe yaramadı ulti. AslaN altı canla kaldı. Tekrar can tazelemesi gidecek. Zyppan hala pozisyonunu korumaya devam ediyor.
Alacak.
Renk bomba güzel, atlamak zorunda kaldı AslaN ve Zyppan rakibi üstüne çekerek kill alıyor.
Kaspe'ye bakalım. Şimdi o zorlayacak main tarafına. Yalnız Shao çok güzel bir zamanlamayla geri çekilmişti. İkinci peekinde Zyppan canı az, o da de- denedi. O da cevabını aldı Kaspe'den. İki tane kill. Biraz Heaven tarafını zorlamaya çalışıyorlardı. SUYGETSU'yu kaybettiler.
Bir de bir yer ayna mevcut artık.
Obnox.
Atılan şok oku büyük problem yok. Bir keşif oku yine mevcut ve AslaN görüldü. Güzel bir keşif oku. Hücuma anlıyorlar. Şok oku da geldi. Site savunması başlıyor. Shao o Twist'ı çekmeye içerisinde Shao'yu vurdu. Güzel bir kill, güzel bir açılış. Ardiis deniyor ama isabet yok.
Şimdi bir de canını kurtarmak için biraz geriye çekilmesi lazım. Bu arada plant alınıyor Obnoks. İçeride zorlamaya çalışacak Angel. Rampadan inmeye başladı Angel. Yalnız biraz kalabalık bir klan ekibi ve açılan bir ulti var. Hemen oradaki yardımı kesmeye çalışacak Angel. Biraz fazla mı güvenli davranmaya çalışıyorlar? Twisten yalnız sürede yavaş yavaş ilerlemeye başladı.
Ya zor.
Silahın ucunu gördü. Angel'ı yakalıyor Twisten. Smoke'tan denemeleri dört kill'le tamamladı.
Artık ve bu sefer hücumu B'ye taşıyacaklar. Cypher'ı A'da bıraktı sadece Big Clan. Sadece Cypher'ı A'da bıraktı. Ve dört oyuncuyla B'ye geldiler. AslaN girdi içeriye. Çok büyük, tabii sıkıntılı bir silahı var şu anda Shao'nun. Yer gök ayna da kullanıldı. AslaN zorlayacak. Shao'yu düşürdü. Entry geliyor ama ardiis çıkıp iki kill aldı.
üç.
Yok artık, canı on üç sadece takastı. Angel da var. Ve belki de burası artık son round. Twisten şu ana kadar takımına çok büyük bir katkı verdi ama takımı ondan daha da fazlasını bekliyor.
üçe bir ve son kill de böylece çıkmış oldu. FunPlus Phoenix.